Bugünün konusu çiftler birbirlerinin telefonunu karıştırabilir mi? Birbirlerinin mesajlarını kontrol edebilir mi?
Muhabbet ederken ses kaydediciyi açıp masaya bırakıp lavaboya gidiyor. Karıştırılan değil de karıştırılmak için bırakanın aslında karşı tarafı tongaya düşürmesi. Inception gibi oldu ama anladın.
<laughs> Geldi bundan mı gitti?
Ama bir bakıyor 20 tane kız mesaj atmış, nasıl olacak?
Atabilir yani, normal arkadaşlarım var, mesaj atıyorlardır ya da eğer
Ama mesaj geldi, akşam karını uyut gel yazıyor.
bir kereye mahsus olmak üzere veririm ama ağzıma gelen her şeyi de söylerim.
Tam böyle suçlu psikolojisi <laughs> hareketleri.
Suçlu psikolojisinde olsam vermem. Vazgeçtim ya, yok vermem.
Yapıyorsun zaten.
Vermem telefonu ben. Öyle bir kere de vermem yani. Çünkü vermem.
Ama buradan sana İbrahim Tatlıses'ten gelsin. Vermezsen verme diye.
Gelmezsen gelme değil mi o ya?
Gel, vermezsen verme diye. <laughs>